Evet, dairenin son hali. Eski daireyi dekorasyon yaparak yeni daireye çevirdik adeta. Banyo, fayanslar ankse, antre. Evet, yerler bu şekilde. Ondan sonra şurada bir oda. İşimiz bitti. Malzemeler geldi. Ankestre. V C. V C gömmeli.
Bir de altına sok.
Işık bandı. Eski halini bir de görseniz. Hı? Kemerimiz.
Biri gerçekten özüne çaldı diye
Mutfağın son hali. Parlak silinebilir boya.
Yeah.
Evet, sahibine hayırlı olsun. Çelik kapı. Diğer kapılar. Sahibine hayırlı olsun. Kombi, petek, doğalgaz hepsi yeni. Yeni petekler. Kombi yeni. Lavabo.